Güzel Yemek Tarifleri mutfağından hayırlı günler. Bugün sizlere mahluta çorbasının tarifini paylaşacağım. Önce tenceremize 4 yemek kaşığı sıvı yağımızı alalım. Küp küp doğradığımız bir adet soğanımızı, rendelediğimiz 2 diş sarımsağımızı alalım tenceremize. Şimdi soğanımızı kavurmaya başlayalım. Şimdi rendelediğimiz bir adet havucumuzu da alalım. Biraz da havucu kavuralım. Şimdi yıkadığımız 3 yemek kaşığı mercimeğimizi, 1 yemek kaşığı bulgurumuzu ve 1 yemek kaşığı pirincimizi de tenceremize alalım. Biraz da bunlarla kavuralım. Şimdi 1 yemek kaşığı domates ve biber salçasını da ilave edelim. Biraz daha kavuralım. Şimdi 5 bardak suyumuzu da koyalım. 1,5 çay kaşığı tuzumuzu da katalım. Tenceremizin kapağını kapatalım. Yarım saat kadar kısık ateşte kaynatalım. Çorbamız pişti. Şimdi altını kapatıp biraz blenderdan geçirelim. Şimdi çorbamızı hafif blenderdan geçirelim. Çorbamızı biraz blenderdan geçirdik. <clears throat> Şimdi birkaç dakika kaynatalım. Hem bu arada nanemizi kavurup üzerine katalım. Şimdi dondurucudan çıkardığımız bir bardak kemik suyunu da çorbamıza katalım. Şimdi yağda kavurduğumuz bir çay kaşığı pul biber ve bir çay kaşığı nanemizi de çorbanın üzerine katalım. Çorbamız pişti. Şimdi altını kapatıp tabağımıza alabiliriz.
Afiyet olsun.